Adam şimdi burada. O adam üstte. Önümde.
Enemies ahead!
Adam hemen sağımda. Lan adam az önce buradaydı ya. Gel bu hangara. Gel be. Oh shit. Oğlum sen nerede adam?
Help!
Adam nerede ya? Sen nasıl başardın öyle bir şey yapmayı? He uşağım. Bug'da kaldım, patlattım kendimi. Ha anladım, tamam.
Çıkabiliyor musun? Heh. Gel bakayım şimdi. Var mı senin 6x, 8x, 4x bir şey?
No.
Öyle hemen rush yok ha. Dur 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 dur. Ha, gördüm adamı. Sakin. Oo. Dur otur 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 otur. Sakin. Abi soldakini de alalım gel. Adam. Şunu al ya.
Enemies ahead.
Ha, helal olsun sana ya, yemin ederim. Ne zor durumlara düştüm ya. Aa, buradan biri bot tamam. Bot bot bot, sakın bırakma bot.
Enemies ahead.
Tepede de biri var. Tepede de biri var. Tepede de biri var. Ya oraya gitsen adam vuracak. Buraya aa bak. Heh. Avın da bir 8 yok mu? Kurban olayım gözlerine ya. Ha, 6. İş bitti tamam. Arabaya bin. Gel arabaya bin. Arabaya çal. O arabaya binemezdik. Nasıl yapacağız biliyor musun? Havlar nerede ön taraftakiler? Ön taraf abla. Hadi lan. Lan benim vurduğuma gidiyor vuruyorsun ya bir de. Hop adam bak da ya. Şuradaki adam nasıl baktı olur?
Enemies ahead.
Arkadaş ya. Avurdan
Enemies ahead.
kankisi gidiyor. Yedi bir tane. Ağzın arkasına.
Enemies ahead.
Bomba attı biri. Ha burada.
Enemies ahead.
Ya havle ve la kuvvete ya. Kaldım nerelere ya. Gel, gel benim yanıma, gel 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 gel. Sakin oyna. Ananı. Sakin oyna. Sakin oyna, relax. Bir iki tane daha buz at bakayım ablalara. Ama önce bir şeyini... Ha, aynen. Ula ula ula, uşağım uşağım öldürecekler bizi. Ula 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 ula. O sağdan biri at he. Soldan pardon. Gördüm seni. Ha buradakini vurdum.
Enemies ahead.
Onun kankisini aldım. Tamam helal. Şimdi dön arkaya. Aferin. Tamam. Sakin. Dur. Kim o? Sıkıntı yapma. Relax. Oh, şimdi arabaya bineceğiz. Lootlayacağız. Geri geleceğiz. Evet, gördüm gördüm onu gördüm de. Abi solda biri var. Kastı. Aa önümüzde.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ulan nasıl kaçtı o? Arabamız yok. Alan bizde, onlar alan dışı galiba. Alanı sokmayacağız. Başka yapılacak bir şey yok. Oo. Güzel vurdu lan.
Araba geldi arkadan. Dikkat et, dikkat et. Gel buraya. O drop'a gidecek o şimdi. Sen hiç sesini çıkarma. Ha, gittiler evin oraya. Hop. Beni nereden görüyorsun ananı abi? Hop ananı abi. Kaldı 7 tane mermi. Üsttekine odaklan. Üsttekine odak. Ayaklarını vur bakalım.
Enemies ahead!
Vur vur sık. Ey arkadaşlar, onu nasıl halledeceğiz biz? Abi önümüzde. Önümde.
Enemies ahead!
Ey arkadaş ya. Ha, AVM mermisi olan biri çıktı. Ula buz yap, buz yap, ula buz yap. Ula buz yap uşağım, buz yap, buz yap. Ha bu benim sağ tarafıma buz yap. Vuracaklar beni ya. Abi aşağı in ya buradan.
Enemies ahead!
Arkadaş hangi birine koşalım ya? Gel bakayım abi böyle. Önce abi.
Enemies ahead!
Aşağı iniyorlar. Gel bakayım, gel gel. Abi habuları var ya, habuları. Habuları öldürmeden ölmek yok. Gel.
Enemies ahead!
Buradalar.
Enemies ahead!
En üstteki gene en üstte kaldı ha.
Enemies ahead!
Araba olay değil. Yedi bir tane. Hadi lan. Ay arkadaşlar. Abi diğer tarafa bak. Adam geldi. Yok o değilmiş ha. Hop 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 hop. Diğer tarafı kolla.
Ha bu.
Enemies ahead.
Gel gel 2'ye 2 gel. Arkadaşı baygın gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çok az kaldı. Ama leşim yok yani. 9 kişi var leşim. Fazla yaklaşma. Bundan sonrası iyi değil. Daha yaklaşma. Sağ tarafa ateş edeceğim bak. Ya oraya geçecek çünkü. Ulan oğlum nasıl şaşırttı beni. Az daha iyiydim ondan golü ya. Yavaş çıkma. Daha ileri gitmek yok. Buradan bayıyoruz, ondan sonra birini bayıyoruz, ondan sonra koşuyoruz. Arkadakini baysak çok iyi olur. Arkadaki, arkadaki. Öndeki en öne geçti. Ayrı düşse de. Bas. Ne oldu? Batuhan yattın aşağı.